Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da kendi numaramı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için telefonunuzun arama ekranına gelip yıldız yüz bir kareye tuşlayarak aslında kolay bir şekilde Türk Telekom'da kendi numaranızı öğrenebilirsiniz. Herhangi bir servis ücreti olmadan, bir yersini aramadan, bir yere gitmeden kolaylıkla bu şekilde kendi numaranızı ana ekrandan öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Türk Telekom'da nasıl kendi numaramı öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.